Okullar bittiği için bol bol bir sürü şey yapacağım ve bye. Uf, ya bugün okula gitmek istemiyorum. Hiç halim yok. Güzel, tamam güzel bir insanım ama kanser hastasıyım. Keşke ben böyle olmasaydım. Gelin kızlar, gelin kızlar. En iyisi okula gideyim, ne yapacak bir şey yok. Of, hiç gidesim yok ya. Yapacak bir şey yok, gidiyorum. Of, geldim. Gideyim. Ezik, yine mi ezik kaldı? Evet gelmiş. Üf, yapacak bir şey yok. Evet çocuklar. Hadi bugün ilk dersimiz matematik mesela. Şimdi içinizden birisini seçeceğim, tamam mı? Bunu hadi çözün. Kimse istemiyor. Melisa çabuk gel bir. Gel kızım. Hocam bunu bilmeyen maldır. Doğru. Bir de buraya bir tane daha koyacağım. Gelsen. Ezik. Ezik seninle. Ay. Ezik seninle görüşeceğiz. Oturdum hocam. Uf, zil çaldı gene, bu kız grupları beni sataşacak. En iyisi kantine gidip yemek yiyeyim ya. Kantinci abi. Kızım sen kansersin, bedava. En azından güzelmiş. Aha geliyorlar. Ne oldu? Ne oldu ezik şey? Şey mi kaldın? Al ver şu pizzayı. Ben de bir pizzayı şöyle kantinci yokken şöyle atayım yere. Hı? Bas bas. Hadi şimdi ye bakayım, dur yerden alayım. Al bakalım tatlış. Bak senin için mis gibi ezilmiş bir şey. Al bakalım.
Kızlar siz de yapsanız bir şey. Tamam. Uf, ben gidiyorum ya. Kızlar bakın ben sanki onunla iyi davranmış gibi yapacağım. Ondan sonra siz ortaya çıkacaksınız, tamam mı? Tamam. Aa, çok üzüldüm. Ne oldu ya? Gel beraber oturalım. Gel sen cips alayım kantinden. Gel bir. Bak sana cips vereyim mi? Ver. Aa, bay bay cicim. O kızlardan gruptan. Orası gitti. <laughs> Değil mi neyse ya. Dur dur. Dur dur dur. Of, birazcık değil mi neyse. Hocam sizle özel bir şey konuşabilir miyim? Tabii ki konuşayım. Merve. Ay Merve diyorum, Luka. Luka mı? Ay kızım ismini unuttum. Ceren öğretmenim. Ceren hocam. Tamam şeyime geldik o zaman. Öğretmenim kız grupları hep benimle dalga geçiyor. Keltoş babalı koş diyorlar sürekli. Böyle keltoş ezik diyorlar. Kim? En çok şey diyor. Merve. Tamam evladım gel. Merve'nin annesine söyleyeyim. Sen çık tamam. En iyisi annesini aramak. Neredesin? Alo. Alo. Bakın şey böyle falan şöyle böyle böyle falan böyle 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 falan. Tamamdır hemen. Tamam. Şimdi tamamdır. En iyisi. Çocuklar bugün eve gidebilirsin. Çok erken gideceksiniz. Bay bay. Bugün annem beni kuaförde bekliyormuş. Tırnaklarımı yaptıracakmış. Mamimi alayım. Alo mami, ben çıktım. Geliyorum mami. Tamam mami tamam. Bye. Uf, tırnaklarım mis gibi olacak. Kendimi cildimi güzel yaptıracağım. Böyle saçımı da yapar. Annem de ilk saçını yapacağım dedi.
Geldim anne. Mami geldim mami. Geldim mami. Ay kızım çok mutlu ettin. Hadi gel. Şimdi ilk saçını yapacağız. Dur ben size söyleyeyim. Bunun saçını sıfır yapın, tamam mı? Evet, şimdi benim beyinsiz kızımın arkadaşı ile dalga geçmiş ve onun saçını sıfıra kes. Tamam mı? Sıfır. Ama sıfır. Tamam mı? Kuaförcü. Hemen sıfıra. Tabii ki de güzel kız, çok özür dilerim. Saçın sıfır. Ya. Ya ben böyle mi kalacağım? Özür dilerim anne. Hemen arkadaşına özür dile. Tamam anne. Gel. Özür ya, ben sana bir şey diyeceğim ama çok özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Hani ben en popüler kızların lideriyim biliyorsun. Evet biliyorum. Git. Gidiyorum hemen. Keşke yapmasaydım. <laughs> Selam arkadaşlar. Şimdi bu kanser ilgili bitti. Kedi Minnoş'la başlıyoruz. Tamam ve iyi seyirler. Miyav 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 miyav. Sahibi ben de yok. Ben mışıl mışıl uyuyacağım, oynayacağım. Miyav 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 miyav. Sahibim yok. O zaman ben de eğleneceğim. Miyav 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 miyav. Miyav miyav. Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Ay bunun odasına gidip her şeyini kıracağım. Tamam. Ha? Geldim. Şunu şuradan çıkayım. Patlatayım. Patlattım. Tamam. Patlattım. Şunu da bir kıralım. Çın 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 çın. Çın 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 çın. Hoppa. Tamam.
Şunu da nasıl yapacaksak bunu nasıl yapmış Allah muhafaza. Şöyle çok şuradan çek. Allah çekemedim. Çoğu çekelim çoğu. Çoğu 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 çoğu. Lan çekemiyorum. Piyon piyon. Çoğu çektim. En kıymetli şeyini pamuk koca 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 koca. En sevdiği yiyecek mi çiçeği aşağı atalım. Bu ne be? Aşağı atalım. Demli. Ev mahvoluyor. <laughs> Bu ne be? O zaman seni almasaydım ben beni ha? Anne kırayım. Tani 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 tani. Hem de şimdi evden kaçayım. Piu. Ama mamamı falan götüremem. O zaman ne yapalım? Miau. O zaman birazcık oynayayım 5 dakika. Zaten evimin yolunu biliyorum ki. Neyse dur şuradan kapıyı açalım. Açtım bile. Hadi bay bay benim canım evim. Bakayım. Oy. Güzel evim. Benim evim artık buraya kediler girebilecek. Neyse. Ay, aklıma bir fikir geldi. Oraya. Miau miau. Miau miau miau. Selam arkadaşlar, benim tanıştığım Erva. Birazcık kısa süreni bıraktım. Buralara bu şaka yerine kedi yazın. Güzel, mükemmel şeyler çıkıyor. Mesela ben bu karakterimi yaptım. Mesela karakterimin şeyini çıkarayım. Küpeleri. Küpe kalsın, çok güzel. Ve buraya kedi yazıyorsunuz. Ay kadı. Kedi yazdınız. Ay la. Ay baş. Kesin kesin. Kedi. Ve arkadaşlar burada güzel şeyler çıkıyor. Şimdi avatar yapacağım burada ve bye severim. Minnoş'un normal hali çok güzel. Güzel ve bye. Kendisini kedi sanan kız. Miau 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 miau. Miau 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 miau.
Miau. Miau. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. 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 Tamam. Ama böyle karnınız yapın ben vermeyeyim. Arkadaşlar mesela bugün diğerlerini unutun ve sizle bir konu hakkında bir şey konuşacağım. Arkadaşlar beni linçlemeyin. Ben bir şeyler çalmıyorum. Bu benim sesim, bu benim şeyim falan. Yani diyorsunuz ki bir tane yorumumda gördüm ki eskiden okuma yazma bilmiyordum. Diyordum sallayayım beğeneyim diyordum. Bir baktım kendini çekmemişsin. Abi ben Roblox çekiyorum. Eskiden Roblox videoları çekiyordum. Ama siz beni eskiden linçliyordunuz. Sanki ben şeyim, bir malım, çalıyorum. Ben malım sanki. Ben bir şeyler çalıyorum. Hayır abi çalmıyorum. Ama sizi seviyorum. Beni linçleyenlere kızıyorum sadece. Çalmıyorum. Beni kıskanıyorsunuz. Linçleyenler. Neyse bunu boş verin. Arkadaşlar artık eskiden çok bol bol girmiyordum. Okullar şey olduğu için çok şey yapamıyordum. Bitti. Dün karne aldık. Taktik alanları, iyi belge alanlara yorumla bekliyorum. Ben çok güzel aldım bir şey. Çok güzel aldım. Sürpriz olsun.
Bu ne? Arkadaşlar, siz böyle karakterleri nasıl yapıyorsunuz, bana söyleyin ya yapabilenler. Hatta arkadaşlar, bana arkadaş isteği gönderin. Böyle abla ben sana gönderdim falan diyebilirsiniz. Yani şu yani böyle gönderebilirsiniz. Gönderebilirsiniz böyle bakın. Dım dım. Mesela arkadaşlar şimdi böyle ben olsaydım bu karakteri yapardım kendi avatarımda. Robux'um yok. Bana Robux verin lütfen. Güzel yaptım. Ve başka bir oyuna gidiyoruz. Bye. Dur bir dakika, size çok güzel bir şey yapacağım. Sizin için yapıyorum. Burada bu sizin için özel. Bakın beni kalp yapıyorsunuz. Bu da sizsiniz. Siz de benim şeyimsiniz. Buraya T yazdım. Ta ya da durun şuraya şöyle kocaman yapayım. Ta takip Arkadaşlar burada beni sadece YouTube'da ulaşabilirsiniz. Çünkü benim ya Instagram'ım var ya bunun var ya şunun var yok falan. Böyle ve bye. Gidiyorum bye. Arkadaşlar mesela bugün size güzel bir şey göstereceğim. Türk Brawl Stars'tan bir kutu açtım.
Time to move to the boombox groove.
Sen çıkardık.
Idle mode on.
Ana kuzen geldi. Kuzen geldi. Tamam ona bağlan. Ana nerede lan? Durun durun durun. Ay. Bakın size kısa. Şuraya ya of.